Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 20 Şubat Pazartesi. Haftanın ilk gününde kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Twitter gibi Meta şirketinden de mavi tik adımı geldi. Sosyal medya devi yaptığı resmi açıklamayla Instagram ve Facebook kullanıcılarının mavi tik doğrulaması için ödeme yapabileceklerini duyurdu. Şirket CEO'su Mark Zuckerberg bu geliştirmenin platformdaki güvenliği artıracağını belirtirken aylık fiyatsa 11.99 dolar olacak. Aralık ayında Romanya polisi tarafından gözaltına alınan ve tutuklu şekilde yargılanmalarına devam edilen sosyal medya fenomeni Andrew Tate ve kardeşi Tristan Tate'in Bitcoin'lerine el konuldu. İkilinin toplamda 21 Bitcoin'ine el konulduğu belirtildi. Andrew Tate son olarak servetinin 1 milyar dolara geçtiğini belirtmişti. Tate aynı zamanda tutuklanmadan kısa süre önce de Müslüman olduğunu açıklamıştı. Kasım ayında iflas eden FTX borsasındaki en yetkili 3 isimden biri olarak gösterilen eski yönetici Nishad Singh'in kısa süre içinde suçunu itiraf edebileceği belirtildi. ABD medyasından Bloomberg'in haberine göre Singh, Manhattan savcılığıyla şu anda görüşmelerini sürdürüyor. Singh'in savcılarla anlaşması durumunda FTX'in eski CEO'su olan Sam Bankman-Fried aleyhine birçok açıklamada ve itirafta bulunabileceği ifade ediliyor. Özellikle Ukrayna Savaşı'nın ardından gelen yaptırımlarla birlikte kripto paralara olan bakış açısını değiştiren Rusya, dijital paralar konusunda da ilerliyor. Rusya Merkez Bankası gerçek kullanıcıların dahil olduğu dijital ruble denemelerine Nisan ayında başlama kararı aldı. Denemelere 13 bankanın katılım sağlayacağı belirtilirken işlemlerdeki para miktarının ise sınırlı olacağı bilgisi verildi.